Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dünyanın en ünlü arkeolojik alanlarından biri olan Troya Antik Kenti'ni gezeceğiz. Troya Antik Kenti, Çanakkale ilinin Ezine ilçesinde bulunan ve Homeros'un İlyada destanında anlatılan Truva Savaşı'nın yapıldığı yer olarak bilinen bir arkeolojik sit alanıdır. Kaz Dağları'nın eteklerinde dar bir vadi üzerinde yer almaktadır. Kent, milattan önce üç binden milattan önce on üçüncü yüzyıla kadar dokuz farklı dönemde yerleşim görmüştür. Bu dönemlerin her biri farklı bir uygarlığın izlerini taşımaktadır. Troya'nın en ünlü katmanı milattan önce on ikinci yüzyılda yaşayan Truva Savaşı'na ev sahipliği yapan katmandır. Bu katmanda surlar, evler, tapınaklar ve diğer yapılara ait kalıntılar bulunmuştur. Ayrıca kentin sokaklarında ok, mızrak gibi silahların bulunması ve kalın bir tül tabakasının oluşu destanın arkeolojik delillerle de ispatlanmasını sağlamıştır. Troya Antik Kenti UNESCO Dünya Mirası listesinde yer almaktadır. Kent her yıl dünyanın dört bir yanından gelen ziyaretçiler tarafından ziyaret edilmektedir. Troya Antik Kenti'nin önemi şunları içermektedir. Dünyanın en ünlü arkeolojik alanlarından biri olması, Homeros'un İlyada destanının geçtiği yer olarak kabul edilmesi, Avrupa ve Ege'deki diğer arkeolojik alanlar için bir referans görevi üstlenmesi, Anadolu, Ege ve Balkanların buluştuğu bu benzersiz coğrafyada yerleşmiş olan uygarlıkları izlememizi sağlaması. Troya Antik Kenti tarihe ve kültüre ilgi duyan herkes için mutlaka görülmesi gereken yerlerden biridir.